Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı sizlerden ricam unutmayın. Bugün sizlere Vodafone'dan bir gigabayt internet nasıl kazanırız bunun adımlarını göstereceğim. Videomuza geçiş yapmadan önce arkadaşlar sizlere Telegram kanalımdan bahsetmek istiyorum. Bu kanalın içerisinde ücretsiz internet kazanma kampanyalarından ve videolarından bahsetmekteyiz. Sizler de şu an ekranda görmüş olduğunuz Telegram kanalına açıklama kısmındaki linkten veya yorumlara sabitlemiş olduğum linkten katılım sağlayabilirsiniz. Şimdi fazla uzatmadan hemen videomuza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, e, öncelikle Vodafone Yanımda programına giriş yapıyorsunuz. Bu arada programa girerken şuna dikkat edin. E, program güncel sürüm olsun. Yani App Store'dan veya Play Store'dan Vodafone Yanımda uygulamasını güncelleyin. O şekilde uygulamaya girip göstermiş olduğum adımları uygulayın. Aşağı bölümde hesabın bölümü var. Bu hesabın bölümüne bir kere tıklıyorsunuz. Bildirimler kısmı var arkadaşlar. Bu bildirimler kısmına da bastıktan sonra sizleri de böyle bir ekran karşılayacak. Göstermiş olduğum adımları uyguladıktan sonra ve şu kısımda arkadaşlar bir tane mesaj olacak. Bu mesajın sonunda bir tane hediye kutusu olacak. Sizler bu mesaja ilk defa benim bu videom sayesinde girmiş olacaksınız ve o mesaja tıklayacaksınız. O mesaja tıkladıktan sonraki adımları şimdi ben sizlere görsel olarak göstereceğim. Evet arkadaşlar, sizlere bahsetmiş olduğum mesajın üzerine bastıktan sonra o mesaj sizleri Tobi'ye aktaracak. Sizler Tobi'ye bilgiler tarzında bir mesaj yazacaksınız, göndereceksiniz. Ardından şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi günlük bir gigabayt internetiniz hattınıza tanımlanacak. Ee, kırk sekiz saati bulabilirmiş, bilginiz olsun. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar, şu anda videonun kalitesi oldukça düşmüş olabilir. Çünkü şu an ekranda görmüş olduğunuz bir video değil. S S diğer videomdan sizlere görsel şekilde gösterebilmek için S S aldım. Ee, otomatik olarak görüntü kalitesi de düştü. Bir de arkadaşlar kampanya üç gün geçerli bir gigabaytmış. Yani günlük bir gigabayt değilmiş. Ben yanlış söylemişim. Her neyse videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izleyen tüm herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başta da belirtmiş olduğum gibi bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.